Merhaba sevgili oğlaklar. Evet, iki Eylül ve sekiz Eylül arası siz sevgili oğlakları neler bekliyor? Evet, bu hafta çok ilginç bir durumdan geçiyoruz sevgili oğlaklar. Ee, biliyorsunuz sizi yöneten gezegen Satürn Nep- Neptün'le birlikte hala balıkta retroda. O sorun değil. Ona alıştınız zaten. Eski dostlar, eski arkadaşlarla bir dönem böyle küs olduğunuz insanlarla karşılaştınız, barıştınız. Fakat sevgili oğlaklar, çok ilginç bir şey var. Mars İkizler Burcu'nda Jüpiter'le birlikte altıncı evinizdeydi. Çalışma hayatınız gümbür gümbür gidiyordu. Mars birden Yengeç Burcu'na geçince ayın beşinde tam kariyer evi, ilişkiler evinizin karşısında. Şimdi ilişki çatışmaları başlayabilir. Sizin para eviniz, finans evinizdeki Plüton da retro yapa yapa sizin birinci evinize geçiyor ayın ikisinden sonra. Artık bu hafta büyük bir böyle karmaşık bir düğün var gibi düşünebilirsiniz. Her kapıdan bir ses çıkıyor. E bu arada yeni ay Başak Burcu'nda doğuyor. Artı Terazi Burcu'nda aynı zamanda Venüs var. Kariyerinizle ilgili güzel haberler söyleyebiliriz. Ama Venüs ve Mars karesi ilişkilerin biraz çatışmalı olacağını gösteriyor. Hani iş çalışmaları, iş ilişkileri vardır ya, karşılıklı imzalar, konuşmalar, söz vermeler, olmamalar, dönmeler, tekrar vazgeçmeler, tekrar geri gelmeler, yeniden el sıkışmalar. Bütün bu karmaşayı hani böyle vardır. Bir odadan bir odaya geçersiniz, bir şey imzalarsınız olmaz, ötekine tekrar sorarsınız, öteki karşı odayı gösterir. Elinizde böyle evrakla dolaşır durursunuz. Evet, elinizdeki gezegenlerle dolaşıp duracaksınız. Kalkıp bir yandan kariyerinizle ilgileneceksiniz, bir taraftan imza başlığı isteyen işler olacak. Yani öyle bir karışık zamanın içindesiniz ki Oğlak. Ama bu arada yeni ayın Başak Burcu'nda doğması sizin uluslararası ilişkilerle ilgili olayınıza yeni bir ışık tutuyor. Hani bize de bekleyen işleriniz vardır, olmamıştır, onlar olacak. Kariyerinize katkısı olacak, yarım kalmış çalışmalarınız vardır, onları tamamlayacaksınız. Bu arada Merkür Retrosu'ndan da kurtuldunuz, yani o donuk Merkür de gitti artık. Çok rahatlıyorsunuz. Ee, özellikle Salı'dan sonra çok daha rahatlayacaksınız. E, tabii bütün bunlar varken bir taraftan rahatlama, diğer taraftan e, eski olayların da böyle depreşip tekrar karşınıza çıkması. Hani böyle hafta sonunda diyeceksiniz ki amma yorucu bir haftaydı ya, ne çok işler yaptık. Bir taraftan iş durumları çıktı, diğer taraftan ilişkilerle ilgili fazla efor sarf etmek zorunda kaldım. İşimde, kariyerimle ilgili koşturmak zorunda kaldım. E, bu arada eski dostlar, eski arkadaşlar da tekrar karşımıza çıktı. E, bu arada Uranüs de Boğa burcunda aşk ve sosyal evinizde retro yaptı. Eski dostların tekrar sizinle karşılaşması, gittiğiniz yerlerde Yeni hazlar, yeni mutluluklar duymaya çalışırken eski konuların canınızı sıkması, burada iş konularında problemler, bütün bunlara rağmen enerjiniz o kadar güzel ki özellikle yüksek hedefli işlerinizde, hani böyle tepeye dikmiş hedefleriniz, kafanızdaki konular varsa onlar da başarı getirecek. Evet, gerçekten oğlaklar sıra dışı bir hafta. Gerçekten uzun süredir Plüton sizdeydi. Eyvah yine mi geri geldi, yine mi Plüton derken Mars'la zıtlaşırken en azından hayatınızdaki pürüzleri de temizlemiş olacaksınız diyoruz. Sevgili oğlaklar, haftaya görüşüyoruz. Bu hafta Allah size bol cesaret ve güç versin diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.